Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlar, Kıssadan Hisseler bölümümüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bir önceki bölümümüzde cennetlik bir adamın kıssadan hissesini, hikayesini sizlerle buluşturmuştuk. Şimdi de sırada cennetlik bir kadının hikayesi, kıssası sizlerle beraber olacak. Bakalım bizlere neler anlatılacak, neler işitecek bu kulaklarımız. Hazırsanız ya Allah Bismillah başlıyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu Abdullah bin Abbas, ilim halkasının önde gelen talebelerinden ve sonraları tabiun neslinin en büyük alimlerinden biri olacak olan Ata İbni Ebu Rebah ile oturuyordu. Bundan sonrasını gelin Ata'dan dinleyelim. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh bana sana cennetlik bir kadın göstereyim mi dedi. Ben evet göster dedim. İbni Abbas şöyle dedi. Şu siyah kadın var ya, işte bu kadın bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelerek beni sara nöbetleri tutuyor ve üstüm başım açılıyor. İyileşmem için Allahu Teala'ya dua ediniz dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz eğer sabredeyim dersen sana cennet vardır. Ama yine de sen istersen sana şifa vermesi için Allah Azze ve Celle'ye dua ederim dedi. Bunun üzerine kadın ben hastalığıma sabrederim. Ancak sara tuttuğu zaman üstümün başımın açılmaması için dua buyurunuz dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ona dua etti. Bu hadisin beni sevk ettiği düşüncelere gelelim. Bir an düşünün.
Ömür boyu müptela olduğunuz bir hastalığınız var. Sürekli sürekli hiç umulmadık anlarda nüksediyor. Sizi toplum içinde sıkıntıya sokuyor. Bu hastalık sebebiyle biyolojiniz ve psikolojiniz bozulmuş vaziyette. Kendinizi hep eksik hissediyorsunuz. Sonra bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılaşıyorsunuz. Fırsat bu fırsattır diyerek hastalığımın geçmesi için dua eder misiniz diyorsunuz. O da size bir seçenek sunuyor. İstersen dua edeyim, hastalığın geçsin. Ama eğer buna sabredersen karşılığında cennet senin olacak. Belki biz olsak peşin olan dünyayı vadeli olan cennete tercih ederdik. Hastalığım geçsin de gerisi önemli değil derdik. Ama bu hanım sahabi öyle yapmıyor. Cenneti hak edemedikten sonra dünyada sağlığın olsa ne fayda? Dünya dediğin nedir ki? Burası müminin zindanı değil mi? Düşünüyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine karşı çok merhametli, çok şefkatli. Onların sıkıntıya uğraması kendisini çok üzüyor. Hal böyleyken sürekli sara nöbeti geçiren bu kadına niçin dua etmiyor? Sonra kendi kendime şöyle bir cevap buluyorum. Haydi bu kadın için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dua etti ve o kadın iyileşti. Peki ya kıyamete kadar gelecek benzer durumdaki kimseler? Onların hastalıkları, sıkıntıları, acıları ne olacak? Onlar yanlarında kendilerine dua etmesi için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi nereden bulacaklar? İşte hem o kadın hem de benzer durumdaki tüm biçareler için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sabredersen. Sabredersen bunun karşılığında cennet var buyuruyor. Bu söz de beni düşünceye sevk ediyor. Zira bu söz sadece moral düzeltmek, sırtını sıvazlamak için söylenmiş bir söz değil. Hakikatin ta kendisi. Diyor ki sürekli bir derde müptela olan kişi isyan etmezse, sabrederse bunun karşılığında cennet var. Şaka değil, rüya değil, halüsinasyon değil.
Diyeceksiniz ki cennet bu kadar basit mi? O zaman size şu cevap verilir. Peki bir hastalığı, bir rahatsızlığı bir ömür boyu çekmek o kadar basit mi sizce? Hadiste beni düşünceye sevk eden üçüncü nokta ise bu kadının imanı gibi sapasağlam olan ahlak, haya ve iffeti. Ben belaya sabrederim ey Allah'ın Resulü. Ama sara nöbeti gelip de yere düştüğümde vücudumdan açılmaması gereken yerler açılabiliyor. Bunun olmaması için dua et. O haldeyken avret yeri görülse bile hiçbir sorumluluk yok. Çünkü kasıt ve irade yok. Buna rağmen vücudundan bir yer görünsün istemiyor. Kasıtsız da olsa, gayri ihtiyari de olsa, bir şu hanım sahabinin haya ve iffet anlayışına bakın, bir de vücudunu göstermek için özel çaba gösterenleri düşünün. Günümüzde insanların kasıtlı ve iradi olarak iffetsizliğe, hayasızlığa gittiğini görünce bu hanım sahabinin iman ve iffetinin büyüklüğüne hayran olmamanız mümkün mü? Rabbimiz iman, sabır ve iffet abidesi bu hanım sahabi ve onun gibilerin yolundan gitmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Evet kıymetli dostlar, bugün de kıssadan hisseler bölümümüzde cennetlik olan kadın hikayesini, kıssasını sizlerle beraber buluşturduk. Diğer bölümlerimizi, kıssadan hisselerimizi, sahabe hayatlarımızı, atasözleri serimizi İnşallah Teala bunların hepsini profilimizde oynatma listesinde İnşallah Teala bulabilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Efendim ben Halil İbrahim Çakı, sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki bölümümüzde yeniden sizlerle beraber oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.